Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu güzel projeyi çalışacağız. Öncelikle dilerseniz altına benim yapmış olduğum gibi bir ters bir düz ilmek atarak devam edebilir ya da haraşo örgülerden destek alabilir ya da herhangi bir işlem yapmadan ilmek attıktan sonra başlayabilirsiniz. Modelimiz 4 sırada bir oluşmaktadır. Birinci sıramızda her zaman düz ilmeklerimizle ön yüzde işlemimizi yapıyoruz. Şu şekilde. Bütün ilmekleri düz ilmek şeklinde öreceğiz. Şu şekil. Örgümüzün ikinci sırası ters yüzde. Ters yüzde modelimizi kuruyoruz arkadaşlar. İlk ilmeğimizi örmeden aldıktan hemen sonra ikinci ilmeğimizi ters ilmek olarak örüyoruz. Ters ilmeğimizi tamamladıktan sonra sol şişimizde bulunan birinci ve ikinci ilmeği beraber örüp tek ilmek haline getirdikten hemen sonra sol şişimizden çıkartmıyoruz ki burada arttırma işlemi yapacağız. Önce sağ şişimize bir tane ajur arttırması yapıp devamında aynı iki ilmeği tekrardan örüyoruz. Böylelikle iki ilmeği aslında 3 ilmeğe çıkartmış oluyoruz. Tekrar bir tane ters ilmek örüp devamındaki ilk iki ilmeği beraber alıp 3 ilmeğe çıkartıyoruz. Birinci ilmeğim, ajur ilmeğimle beraber ikinci ilmeğim, tekrar aynı noktaya girip üçüncü ilmeğimi de tamamlıyorum. Böylelikle bir ters örgü, iki ilmeği beraber al, tekrar bir ajur arttırması yap, iki ilmeği beraber ör, bir ters örgü, iki ilmeği beraber al, bir tane ajur arttırması, iki ilmeği beraber ör, çıkart ilmekleri, ters örgü, iki ilmeği beraber ör, tekrar bir ajur arttırması, tekrar aynı ilmekleri örüp bir ilmek çıkar. Bir tane ters örgümüz kaldı, ördük. Bakın son şişimizde 3 ilmeğimiz var. Şurası kenar ilmeğimiz. Kenardaki son ilmekten önceki ilk iki ilmeğimi beraber ördüm, aldım. Bir tane ajur arttırması yaptım. 2 ilmeğimi tekrar beraber örüp 3 ilmeğe çıkarttım. Tekrardan bir tane ters ilmeğimi tamamladım. Böylelikle modelimizin arkasından baktığımız zaman yan ilmeklerden sonra hemen şöyle ilk ters ilmeğim üçlü grup, ters ilmeğim üçlü grup, ters ilmeğim üçlü grup şeklinde devam edecek. Bu şekilde sırayı tamamlamış olacağız.
Örgümüzün tekrardan ön yüzündeyiz ve 3. sıradayız. Şimdi yapacağımız işlem şuradaki, bakın ilk ilmekten sonra üçlü grup ve bir tane tekli grup olan bölümde çalışmamız var. İlk önce ilk ilmeğimi örmeden aldıktan hemen sonra şöyle ayırıyorum. Sol şişimdeki ilk 3 ilmeğim. İlk 3 ilmeğimin şu 3. ilmeğini alıyorum. Şişimin üstünden diğer ilmeklerimin üzerinden geçiriyorum. Şişimin üstünde bırakıyorum. Yan ilmeğimi de sıkılaştırdıktan sonra bir tane ajur arttırması yapıp daha sonrasında 1, 2 ilmek ve buradaki tek ilmeği de yan yana alarak üçünü birlikte tek ilmeğe düşürüyorum. Böylelikle yapmış olduğumuz işlem ne olmuş oluyor? İlmeklerimizin sayısını düzenlemiş oluyor. Tekrardan yapıyorum. İkinci modele geçtim çünkü. 1, 2, 3. ilmeğimi örmeden sağ şişime aktardım. Bir tane ajur ilmeği çalıştım. 2 ilmeğim burada, 3. ilmeğim de şurada. Bu üçünü bir örüyorum düz ilmek şeklinde. Bazen çekemeyebiliyorum tabii kameranın karşısında. Evet. Tekrardan ne yapıyorum? Arttırmış olduğum ilmeği aslında eksiltiyorum bu bölümde. İlmeği aşırdım. Bir tane ajur arttırması yaptım. 3 ilmeği beraber alıyorum. 3 ilmeği beraber düz örgü şeklinde örüyorum. Evet. Şimdi diğer ilmeklerimizde sıra. Devam edelim. Bir tane ajur arttırması yapıyorum. İlmeğimi aşırdıktan sonra 3 ilmeği beraber örüp tek ilmek haline getiriyorum. Tekrar yandaki modele 2 ilmeğin üstünden atlatıyorum. Bir tane ajur, 3 ilmeği beraber topla. Şöyle. Tekrar 3. ilmeği 2 ilmeğin üstünden aşırıyorum. Bir tane ajur arttırması, 3 ilmeği beraber örüp tek ilmek haline getiriyorum. Ve son düz ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Böylelikle sıramız yan ilmeklerim üçlü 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 gruplar halinde devam ediyor. Şimdi arka yüze geçiyoruz hemen sizlerle beraber. Modelimizin dördüncü ve son sırası. Bu sırada yapacağımız bütün işlem, bütün ilmekleri ters ilmek şeklinde örüp devam etmek. Ön yüze geçtiğimiz andan itibaren yapacağımız işlem modelimizin birinci sırası, yani düz ilmekleri örerek modelimizi altyapısını oluşturuyoruz. Arka yüze geçtikten sonra ise modelimizin kurulumunu yapıyoruz tekrardan.
Model her sırada, her 4 sırada bir kendini tekrarlıyor arkadaşlar. İnanın çok zevkli öreceğinize inanıyorum. Dilerseniz farklı renklerle çalışabilir. Dilerseniz benim yapmış olduğum gibi aynı renk üstünden devam edebilirsiniz. Ajurları olmasına rağmen oldukça güzel bir model. Gerçi ben ajurlu modelleri severim. Orada <laughs> yanlış bir telaffuz oldu bence. Böyle esneyip takılabilecek bir model değil bakın. Şöyle de göstereyim. Model oldukça kolay ve yeni başlayan arkadaşlarım bile çok rahat bir şekilde çalışabileceği harika bir proje. Başka bir anlatımda görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka anlatımlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.